Sen ne yaptın ayı yogi? Kara ejderim benim. Kara ejderim benim. Aferin oğluma. Aferin oğluma. Ah, kuvvetlenmiş bu. İyi kuvvetlenmiş. Güzel. Tamam. Tamam. Şımarma. Aferin kırmızı ejderhama benim. Şöyle boğazdan boğazdan aferin. Heh. Şöyle boğazlara. Aferin oğluma benim. Tamam. Tamam. Keçimiz nasıl? Keçimizin keyfi yerinde. Önünde yoncası var. Suyu var. Birazdan yemini de veririz. Aferin benim ejderhama. Kırmızı ejderham. Aferin oğluma. Kara ejderham. Ha seni seni seni. Seni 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 seni. Boğazdan boğazdan böyle boğazdan ha. Tamam. Aferin oğluma. Aferin benim aslanıma. Aslan parçası onlar. Tamam. Şımarmayın. Şimdi bunların tencerelerini bir güzel yıkayayım ben. İştahları yerinde. Tabii ki arkadaşlar, köpekleri sevdiğimiz zaman hemen ellerimizi yıkıyoruz. Bir sürü parazit yoksa telef eder insanı. Hmm. Tencerelerine biraz su koyduk. Bir güzel tencereleri yumuşasın. Ellerimizi sabunla yıkamak çok önemli. Görünmeyen mikroplar mahveder yoksa bizi.
Evet. Farelerin zehirlerini de koyduk. Şu anda hava kararına kadar yapacağımız bir iş yok. Tavuklarımız içeri girdikten sonra yavru ejderhalarımıza bakarız. Büyük ejderhalarımıza bakarız. Sonra televizyonu açarız. Yalnız havanın durumuna bakın arkadaşlar. Havada hiç güneş yok. Güneş panellerimiz bu tip havalarda pek fazla randıman vermiyor tabii ki. Bunun için M P T, M P T dediğimiz bir inverter var. Inverter değil, pardon, regülatör. M P T'lerden almakta fayda var. Güneş enerji sistemlerimiz bu şekilde. Bu yarın hava fazla yağışlı olmazsa bu büyük olan güneş enerji sisteminin soketleri geldi. Onları takacağım kısmetse. Komşu da koyunlara bakmaya. Evet arkadaşlar, şimdi hava kararmak üzere. İlk önce keçimize bakalım. Arpa flek veriyorum. Daha önceki videolarda da söylediğim gibi. Bu üç yüz gram arpa alıyordu. Artık tekeye de geldiği için yani G B de oldu büyük bir ihtimalle, biraz arttıralım. Bu kadar veriyorum. Şimdi bir tane olduğu için tabii ki bu kadar veriyoruz. Olsaydı elli tane pantolları sıçardık. elli taneye vermeye kalktı mı beş yüzer gram yapar yirmi beş kilogram. Bizim yani maaşı falan bitirirdi. Bir tane olunca temiz bakacaksın. Para yapmıyorduğu için hobi maksatlı bakıyoruz zaten. Bir para kazanma maksadımız yok. Daha önceki videolarda anlattığım gibi küçük ejderhalarımıza süt sağlasın diye süt için almıştık bunu. Ya buradaki ipi takmamış babam. Karanlık olduğu için pek göremiyorsunuz da tahmin ediyorum. Ama Şöyle geçelim ve keçimize yemini verelim. Al kızım. Hı. Keçimizin besisi gayet yerinde. Besi durumu, fizik kondisyonu yerinde. Tabii ki yerinde çünkü anlattığım gibi bir tane olduğu için iyi bakabiliyoruz. Bu bu hafta pazartesi günüydü hatırladığım kadarıyla gittiğimde yemci bir arkadaş vardı, onunla görüştük. Benden büyük yemci bir abi desem daha iyi olur aslında da neyse. Onunla görüştük. Anlattığı kadarıyla dört yüz yirmi T L falan olmuş. dört yüz yirmi T L bir çuval yem adamı mahveder. Et şu anki fiyatlarla çok ucuz zaten biliyorsunuz. yüz elli T L civarında etin kilosu. Bir kilo peynir iki yüz T L olmuş. Bu nasıl bir iş? Bu da neyden kaynaklanıyor? Tabii ki güzel kredi verdiler koyunculuk için. Çok iyi krediler verdiler. beş yıl geri ödemesiz kredileri var. beş yıl sonrası ödüyorlar geriye. O kredilerden dolayı çok kişi koyunculuğa başladı. Koyunculuğa başlayınca tabii ki ne oldu? Koyun çoğaldı. Bir mal çoksa para yapmaz. Bu işler böyle. Evet, tavuklarımız da içeri girmiş gözüküyor şu anda. Tavuklarımızın da kapısını kapatalım. Yarın salarız bunları. Böyle basit bir giriş çıkış yaptım onlara. Tamam. Ezan da okunuyor zaten, akşam ezanı. Ve böylece keçi bakımımız tamamlandı. Küçük ejderhalarımıza bakacağız. Ama ilk önce büyük ejderhalarımıza bir bakalım ki bize kahretmesinler. Büyük ejderhalarımız da kondisyonları gayet iyi. Arabanın içinde yılan kış uykusuna yatmıştır büyük bir ihtimalle. Tabii ki.
Kışın köpeklerimiz daha fazla ekmek yiyor. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Onun için de ekmeklerini bol veriyoruz. Zaten geçen haftadan iyice tedarik etmiştim ekmekleri. Fazla vereyim ki yesinler. Bir köpeğin kondisyonu, yani vücut ağırlığı ne kadar iyi olursa o kadar iyi sahip çıkar malına. Gel oğlum. Gel. Gel bakalım. Aferin Tommy'ye. Buna biraz fazla gitti ya. <coughs> Gel kızım. Gel. Al bakalım. Buna biraz daha atayım ben. Diyeceğim ama yeter öyle bir kova ekmek onlara. Şimdi küçük ejderhalarımıza bakalım. Hava kararıyor. Kamera kaydını da burada sonlandırsam iyi olur artık. Evet arkadaşlar, günaydın. Bugün çok fırtınalı bir hava. İlk önce tavuklarımıza bakacağız tabii ki. Tavukları kaçırmadan hemen kaçmak için can atıyorlar ama yapacak pek bir şey yok. Onları kaçırmamak gerekiyor. Hop. Şöyle atalım. Evet. Çünkü bunlar kaçarsa bir de küçük yavru ejderhalarımızın ekmeklerini yemeye gidiyorlar. Vallahi sıkarlar gırtlakları. Ne? Bir tanesi girmemiş içeri galiba akşam. Şimdi bunu hallettiğimize göre bu güzel keçimiz için ekmek doğrayalım. üç.
Şu kadar ekmek yeter ona. Bugün çok fena bir fırtına var. Bugün kuvvetli bir fırtına var. Kırklareli İl Müdürlüğü AFAD'dan zaten mesaj geldi. Çok dikkatli olun diye. Akşam iki gün boyunca kuvvetli fırtına çıkacağını söylüyor. Keçinin ekmeklerini doğrayayım ki yerken boğazına takılmasın. Evet. Şimdi arpa filekimizi de verelim. Dur oğlum. Ne oldu? Yesin keçimiz de güzel güzel besi yapsın. Bir tane keçi olduğu için bakımı daha kolay tabii ki. Olsaydı elli tane imkanı yok, bakamazdık bu yem fiyatlarıyla. Daha önceden de söyledim zaten size. Bu yem fiyatları adamı telef eder. Yavru ejderhalarımızı belki bugün salabiliriz. Havanın durumuna bağlı. Ne oldu, acıktınız mı? Sizi gidi sizi. İlk önce keçiye bakalım. Dur kızım. Dur. Ye kızım. Ye kızım. Evet. Keçinin durumu vaziyeti gayet iyi. Önünde ot var. Yemini koyduk. Tamam. Semizlensin. Hazır tekeye de geldi. dört yüz yap bakalım bize. Hop. Sen kaçma. İp nerede? İple de bağlayalım. Dur. Ondan sonra şunu şöyle koyalım ki çıkmasın. Heh. Aferin benim adamıma. Aferin benim aslanıma. Tamam. Nereye bakayım? Sen ne yaptın ha? İyi yok iyi. Dur. <laughs> Dur lan. Çok sinirli kol. Tamam. Kuvvetlendi ha. İyi kuvvetlendi bu da.
Sularını tazelerim bunların. Şimdi kırmızı ejderha pek mamayı sevmiyor böyle. Ekmeği kuru daha çok seviyor. <coughs>